Küçük bir aksaklıktan nereye o video durdu arkadaşlar. Çanakkale, Çanakkale. Gizemin ortamını bulduk. Orada ne yazıyor? Seyit Onbaşı. Mermiyi taşımış insandır. Kaç kilo olduğunu unuttum arkadaşlar. Ben ben bu arada arkadaşlar dördüncü sınıfa gidiyordum. Şimdi beşinci sınıfa gideceğim. Ben benim birim bu mirasın ortamını takıyoruz. Takabiliyor muyuz? Ama bayrak bizim gücümüzde değil ki. Biz bayrağı taşıyan insanlar değiliz ki. Tabii ki de biziz. Türk milleti bu bayrağı taşıyabilir. Harika bir giriş yaptım. Armağan poşetimizi karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Güzel olmuş. Acaba ne çıkacak, ne çıkacak? Ağır, sert. Bim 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 bim. Bam. Bir kitap geldi. Hicret. Arkadaşlar bu arada Hazreti Muhammed'le ilgili Melekler Şahidim olsun bu kitabı bir kere okumuşluğum var ve yeni. Bu başka bir kanalımda okumuştum. Hatta sıkıcı gelmişti, yarım bırakmıştım. Seni koyamayız bir yere. Koyabiliriz. Sinç. Hayır arkadaşlar. Buldum bir yerini. Türk bayrağı düşemez. Bütün her şeyimizi böyle sıra sıra ya da şöyle içlerine sıra sıra şöyle koyuyoruz. Din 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 din. Bu da sert bir şey. İkinci kitabımız. Bu yollar ufka çıkar. Bu ise Hicret arkadaşlar. Bir videomda okumuştum arkadaşlar ben bu kitapları. Ay Allah. Bitti. Seni nereye koyacağız peki? Sıkıntı yok. Nereye koyacağız? Bilmiyorum. <laughs> Sen de gizli kutumuzu tut. İn. Tamam. Bu bir set galiba. Aynen. Bu ne acaba? Yoksa Pali'nin parti havuzu oyuncağı mı? Evet. Yeni katılan üyelerimizi çok sevdim. Ama bir tane daha yeni katılan üyemiz var. Bu seti ilk yapalım ve diğer üyemize de bakalım. Yapıp geliyor. Arkadaşlar bu oyuncakların devamı gördüm ve bu oyuncağın da devamı varmış. Sence bu kimin? Dın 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 dın. Saçlarını tarayabiliriz. Ama bir dakika. Böyle bir havuz mu olur? İçi boş ve su yok. Hemen doldurup geliyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Havuzumuzu kurdum. Yeni üyeleri de buldum. İçinde daha var. Bir sürü oyuncak var ve bunların hepsi oluyor. Suyu doldurdum arkadaşlar ben. Bakın hatta akıntı. Bazı videolarda bunu izliyorum ve slime katmışlar. Yanlış bir şeydi bence. Su katabilirlerdi. Evde su mu yok kardeş? Evcilik T V. Elbiseler giyilebiliyor. Mimarimi beğenmişsinizdir inşallah. Çapraz ortaya. Poli. Diğerinin adını bilmedim ama adına Maria koydum. Hepsinin hepsi oluyor. Hatta gözünün üzerinde hepsini giydirebilirim. Ama ilk şu bebeklerimizi bir sefer sararım. İlk şunu önümüze alıyoruz. Ve ilk Poli bebeğimizi sarıyoruz. İnşallah ıslanmam bitmiştir. Çünkü seni birazdan giydireceğiz. Arkadaşlar gözleri. Bim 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 bim. Sizi şöyle koyup bunu da böyle koyuyoruz. Bu sefer gidiyor yani. Seni istediğim şeyle giydireceğim. Videoyu durdurup giydirip geliyorum. Boşa vakit harcamayalım. Arkadaşlar. Evet değiştik. Ayakkabılarımızı giyelim hadi. Giyelim. Hey guys. Welcome to the channel. Şaka yaptım arkadaşlar. İngilizce slime yapıyoruz falan dedim ama tabii ki de yapmıyoruz. Mamma mia. Hola la hola. Feo gelota. Ayaklarını göstereceğim. Hey yo gedamba. Mamma mia. Fagelota. Bir ayakkabısını giydirdik arkadaşlar. Burada sulu giymişken burada nedense ha burada da sulu sulu. Az önce şöyle bakın ayağa. Ay giydiremiyorum. Evet arkadaşlar.
Eski halimi özledim. Hatırlayan var mı? Ben hatırlıyorum. Hemen seni eski haline döndürelim. Bim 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 bim. Eski halime döndüm. Yuppi. Şimdi havuzuma girebilirim. Bam. Uf, o giymiş, ben de giyineyim. Ama eski halime özleyeceğim. Boş ver, gene girerim havuza. İşte yeni halime döndüm. Şimdi böyle bir tipim. Ama eski halimi çok özledim. Hemen eski halime dönüp geliyorum. Eski halime döndüm. Yuppi. Ben de arasına katılmak isterim. Bim. Evet. Bu seti tanıttık şimdi. Bir shopping açıyoruz. Ah, kusura bakmayın arkadaşlar. İftara hazırlanıyoruz. Ben shopping'den böyle bir tatlı kemik çıktı. Ben bunun adına köpek kemisi tat, tatlı köpek kemisi ay, kemiği dilim dönmedi arkadaşlar. Böyle bir shopping harika. Ben bunun serisini biriktireceğim. Bununla ilgili bir kanalım da var. Şimdi şöyle koyalım. Bam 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 bir ponimiz çıktı. Selam, ben Yeşilli. Ekranı parçalarım. Gerçek adı Golden Deli Kurt. Ay yani Record işte diyemiyorum. İşte böyle bir adı var. Neden derseniz kalp içinde altın elma var. Siz göremeyebilirsiniz. Ekran gösteremeyebilir ama böyle. Bu kadar da arkadaşlar. Hepsini yakın yakın göstermek isterim. Bir oyuncağımız aşağı düştü. Brım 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 brım. Seni altlarda arayacağız ve bulacağız. Bulduk. Şimdi hepsini yakından tanıtalım. Kutumuzun içinde ilk olarak böyle bir kutuydu. İçinde ise şu an yumurtalarımız, yani kartları ve tay. Şimdi de on, Seyit Onbaşı ile Çanakkale'mizi görüyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle şeyler var, ponimiz falan. Neyse arkadaşlar, bay bay. Kanalıma abone olmayı ve diğer kanal. Şu kanalım küçük oyuncu ama diğerleri War dört yüz ve M G. Ay kusura bakmayın, mutlu My Little Pony'ler ve Shopping'ler. Neyse arkadaşlar, bay bay.